Evet arkadaşlar. Bizim arkadaşımın babası Serdar amcam tavukları çok iyi Türkçe biliyor diyor. Gel diyor, geliyor diyor.
Gördün değil mi?
Maşallah maşallah. Yerleri güzel. Horozumuz çok yakışıklı.
Gördün mü? Onun oğlu o renkli olan. O beyazın oğlu o.
Evet. Bu beyazın oğluymuş bu renkli olan.
Bak ellemez köpek onu.
Gayet güzel. Evet böyle Serdar amcamızın av köpekleri de var tabi. Bunlar yavrularımız. Gel gel. Bu yaz sadece iki tane büyüteceğim diyor. Bunlar çok güzel bir babanın yavrusu diyor. Anneleri de hoşuma gidiyormuş. Ben o kadar anlamıyorum ama. Evet, bu da bizim arkadaş. Bu da burada. Tavukların alanlarından dışarı çıktı. Böyle gayet güzel. Yeşilliğin içinde geziyorlar. Gayet güzel burası. Yaz geldi artık, amcamıza bol bol ziyarete geliriz. Bol bol da video paylaşacağız size. Yarın için hazırlık yaptık. Teknemizi hazırladık bakalım. Yarın sabah inşallah hayırlısıyla Terkoz'a gideceğiz. Hayalimiz, hevesimiz, isteğimiz levrek ama tabi daha havyarda olduğu için avlanması da yasak daha şu an. Yarın sadece turna avı yapacağız. Levrek gelse de geri salım yapacağız. Şimdilik bu kadar. Yarın sabah bizi güzel bir hava, güzel balıklar bekliyor. Fındık. Bu da bizim fındığımız. Tamam. Şimdilik sağlıcakla kalın.